Merhaba. Evet. Mercan iyi beslediğim halde halsiz görünüyor. Bu beni bir parça endişelendiriyor. Bu vitaminden kaynaklı bir sıkıntı olabilir. İzleyicilerimden biri de uyarmıştı, kedilerimin ölümüne sebep oldu diye. Bu vitamini kullandık ve kedilerimizin ölümüne sebep oldu diye. Bir şeyler ters gidiyor olabilir. Antibiyotik veriyorum diye. Antibiyotikle birlikte beta gluten içermeyen bir vitamin vermeye ihtiyacı duyduğumdan bunu kullanmaya başlamıştım ama Mercan halsiz görünüyor ve dudaklarında da bir morluk var gibi. Bir şeyler ters gidiyor. Oh. Bunu keselim bakalım vitamini. Vitamini kesmek antibiyotiği de kesmek anlamına gelecek ama keselim. on beş gün nasıl olsa evdeyim. on beş gün onu besleyeceğiz. İhtiyaç duyduğu şeyleri verdiğim gıdadan alsın. Evet. Garip pek iyi değil. Dün sabah ve akşam onun diş etlerine şeyi sürmedik. Merhemine. Bundan dolayı ağzındaki diş etlerindeki yara yine depreşmiş. Bugün bir şey yemedi. Dün de yememişti. Ee, aynı şekilde şırıngayla beslemeye çalıştım. Direniyor elbette. Dudaklarına şeyini sürdük. Akşam bir daha sürersek yani acıyı hissetmez, dolayısıyla bir şeyler yemeye başlayabilir. Oh. Bugün izne başladım. Yaklaşık bir on beş gün izin kullanacağım. Yıllık izin.
İlk günüm tembellik yaparak geçiyor. Öyle diyeyim. Aslında oldukça çok işim var evde. Salondan başlayarak temizliği, temizliği yapmam gerekiyor. Ama bir gün geç olsun. Yarın yapacağız. Yarın başlayacağız. Bu arada hava iyice serinledi. Kediler içeri dışarı girip çıkmasalar pencereyi kapatacağım o derece. Dışarısı fena değil ama evin içi oldukça serin. Evin içi oldukça serin. Akşamları kapatıyorum artık pencereyi. Ee, herhalde bir iki güne kadar da kaloriferi çalıştırmaya başlayabilirim. Şu temizlik faslı sırasında kalorifer, peteklerdeki suyu da boşaltıp yeniden su basmam gerekecek. Bunu da yaparsak sorun kalmayacak demektir. Evet. Şimdilik bir ara verelim. Devam ederiz. Tekrar merhaba. Akşam ettik neredeyse. Ay ay ay. Kızım, güzel kızım benim. Hı? Benim bitkin düşmüş kızım. Evet. Lan. Ay. Evet. Oy anam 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 ayaklarıma sürünür. Bu bebiş de ayaklarıma sürünür. Ay. Ah. Ah. Bizim ah. Sado dışarıda mı hala acaba? Karnını doyurması için içeri aldıydım onu. Ne yaptı bilmiyorum. Ah. Ah. Hadi bakalım. Bebişler. Bebiş bebişler. Tatlış bebişler. Anne yok mu? Oy anam oy. Evet.
<coughs> Garip yok. Miyamoto yok. Aa, bu bebiş nereye gitmiş? Ah. Bazen öyle bir yere saklanıyor ki. Bul, bul bulabilirsin. Aşk olsun. Oh. Evet. Nerede senin bebiş? Evet. Benim bulduğum yerleri <laughs> terk etmiş. Ortalıkta görünmüyor. Evet. Yarın burayı bir temizliğe başlayalım. Epey işimiz var. İki, üç, dört günlük işimiz var evde. Evet. Bugünlük burada bırakacağım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.